Buradaki ilk 2800 yıllık tarihimizde Orta Demir Çağı'na ait.
Kahramanmaraş İl Millî Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülen Öğretmen Akademileri Projesi kapsamında faaliyet gösteren Müzik Akademisi, bu hafta programını Afşin ilçesinde gerçekleştirdi.
Edebiyat keşikleri.
Tarih, kültür ve sanatın iç içe geçtiği etkinlikte öğretmenler hem doğayla hem de bölgenin köklü geçmişiyle buluştu. Afşin'in doğal zenginlikleri ve su kaynakları hakkında kapsamlı bilgiler paylaşıldı.
Kayseri'ye doğru giden ya da hatta Halep'ten Kayseri'ye giden önemli ticaret yolları üzerinde olduğu için çok önemlidir.
Etkinlik kapsamında Ayrandede Su Kaynağı, Hurman Kalesi ve Tanır Köyü Yassıhöyük Kazı Alanı ziyaret edilerek bölgenin doğal ve tarihi zenginlikleri tanıtıldı.
Sonra burada Roma yani Ahemenid Pers sarayımız açığa çıktı. Döşemeleriyle birlikte ortaya çıkardık.
Öğleden sonra Afşin Halk Ozanları Derneği'nde düzenlenen Telden Dile Ozan Söyleşileri etkinliğinde yöre ozanları sahne aldı.
Koca dünya şu başıma dar iken, hasretin içimde ataş kor iken.
Son durak Ashab-ı Kehf Külliyesi oldu.
Dulkadiroğlu zamanında Alaüddevle Bozkurt Bey bizzat gelip orayı yaptırmıştır. Böyle bir şey yaşaması zaten mucize olduğu için yani farklı boyuta gitmek, öbür dünyaya gitmek manevi bir mesaj gibi de algılanabilir.
Yaklaşık 140 öğretmenin katıldığı gezi, katılımcılar tarafından büyük beğeni topladı.